Hiç evlenmemiş ve çocuğu olmayan Franz Kafka, Berlin'de bir parkta yürürken çok sevdiği oyuncak bebeğini kaybettiği için ağlayan bir kız çocuğuyla tanışır. Kafka çocukla birlikte bebeği uzun süre arar ve başarısız olur. Ertesi gün onun bebeği aramak için yeniden buluşmak istediğini söyler. Fakat yine bebeği bulamazlar. Kafka kıza bebek tarafından yazılmış bir mektup verir. Mektupta "Lütfen ağlama, dünyayı görmek için bir geziye çıktım, sana maceralarım hakkında yazacağım" diyordu. Böylece Kafka'nın yaşamın sonuna kadar devam edecek bir hikaye başlar. Kafka küçük kızla her buluşmasında bebeğin maceralarının yazılmış olduğu mektupları okur ve akabinde çocuğun çok mutlu olduğunu görür. Kafka Berlin'e dönmeden önce oyuncak dükkanına uğrar ve bir tane bebek satın alır. Daha sonra kız çocuğu ile buluşmaya gider. Bebeği çocuğa uzatır ama hiç bebeğime benzemiyor der kız. Kafka bebeğin yazdığı bir başka mektubu çocuğa verir. Mektupta "Seyahatlerim beni değiştirdi" yazmaktadır. Küçük kız yeni bebeği kucaklar ve onunla mutlu bir şekilde evine gider. Bir yıl sonra Kafka ölür. Yıllar sonra bir yetişkin olan kız bebeğin içinde bir mektup bulur. Mektupta şöyle yazmaktadır. Sevdiğin her şey muhtemelen kaybolacak ama sonunda sevgi başka bir şekilde geri dönecek. İmza Franz Kafka.